Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, geniş spektrumlu bir antibiyotik olan AMOKLAVİN BID 1000 mg 10 film tablet hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu içerikte Amoklavinin nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, etkileşimlerini ve doğru kullanım talimatlarını kapsamlı şekilde ele alacağız. Hadi başlayalım. 1. Amoklavin BID nedir ve ne için kullanılır? Amoklavin, etkin madde olarak amoksisilin 875 mg ve klavulanik asit 125 mg içerir. Amoksisilin, bakterilere karşı etkili bir penisilin türevi antibiyotiktir. Klavulanik asit ise bazı bakterilerin antibiyotiğe karşı geliştirdiği direnci kırarak tedavinin etkinliğini artırır. Amoklavinin başlıca kullanım alanları şunlardır. Üst solunum yolu enfeksiyonları, sinüzit, tonsillit, orta kulak iltihabı. Alt solunum yolu enfeksiyonları, bronşit, zatürre. İdrar yolu enfeksiyonları, sistit, piyelonefrit. Deri ve yumuşak doku enfeksiyonları, selülit, apseler. Diş enfeksiyonları, periodontal enfeksiyonlar. Kemik ve eklem enfeksiyonları, osteomiyelit. AMOKLAVİN BID, 10 film kaplı tabletlik ambalajlarda satılmaktadır ve eczanelerden yalnızca reçete ile temin edilebilir. İkinci AMOKLAVİN bid kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. AMOKLAVİN bid kullanmadan önce aşağıdaki durumları göz önünde bulundurmalısınız. Kullanmayınız. İlacın içerdiği amoksisilin, klavulanik asit veya diğer bileşenlere karşı alerjiniz varsa. Penisilin veya sefalosporin grubu antibiyotiklere alerjiniz varsa. Şiddetli karaciğer yetmezliği veya sarılığınız varsa. Dikkatli kullanınız. Böbrek ve karaciğer hastalığınız varsa doktorunuza danışmalısınız. Geçmişte antibiyotik kullanımı ile ilgili ishal yaşadıysanız. Mononükleoz, öpücük hastalığı teşhisi aldıysanız. Uzun süreli kullanım durumunda karaciğer fonksiyonlarınız takip edilmelidir. 3. AMOKLAVİN BID nasıl kullanılır? Yetişkinler ve 12 yaş üzeri çocuklar, günde 2 kez, 12 saatte bir, bir tablet alınmalıdır. Maksimum kullanım süresi, doktor önerisi olmadan 14 günü aşmamalıdır. Yemeklerle birlikte alınması, sindirim sistemine daha az zarar vermesi için yemek başlangıcında alınması önerilir. Hamilelik ve emzirme, hamile ve emziren anneler doktor tavsiyesi olmadan kullanmamalıdır.
Yanlışlıkla yüksek doz alırsanız, derhal bir doktora başvurmalısınız. Aşırı doz mide bulantısı, baş dönmesi ve böbrek fonksiyonlarında bozulmaya yol açabilir. Dördüncü olası yan etkiler. Her ilaçta olduğu gibi, Amoklavin BID kullanımı bazı yan etkilere yol açabilir. En sık görülen yan etkiler şunlardır. Sindirim sistemi problemleri, mide bulantısı, kusma, ishal, karın ağrısı, alerjik reaksiyonlar, deri döküntüsü, kaşıntı, yüz ve dudaklarda şişme, ciddi alerjik reaksiyonlar, anafilaktik şok, karaciğer ve böbrek fonksiyonları üzerindeki etkiler, karaciğer enzimlerinde yükselme, sarılık, böbrek fonksiyonlarında bozulma, sinir sistemi üzerindeki etkiler, baş dönmesi, baş ağrısı, uykusuzluk. Eğer yukarıdaki yan etkilerden herhangi biri sizde görülürse, ilacı kullanmayı bırakmalı ve bir sağlık uzmanına danışmalısınız. 5. Amoklavin BID'in diğer ilaçlarla etkileşimi. Bazı ilaçlarla birlikte kullanıldığında amoklavinin etkisi değişebilir. Kan sulandırıcı ilaçlar, varfarin kanama riskini artırabilir. Metotreksat, yan etkilerini artırabilir. Probenesid, böbreklerden atılımını yavaşlatabilir. Doğum kontrol hapları, etkinliğini azaltabilir. 6. Amoklavin BID'in saklanması. İlacı 25 C'nin altındaki oda sıcaklığında, çocukların ulaşamayacağı bir yerde saklayınız. Orijinal ambalajında muhafaza ediniz ve son kullanma tarihine dikkat ediniz. 7. Amoklavin BID aşırı doz durumunda ne yapılmalı? Amoklavinin fazla alınması durumunda ciddi sağlık sorunları ortaya çıkabilir. Aşırı doz belirtileri şunlardır. Şiddetli mide bulantısı, kusma, baş dönmesi, böbrek fonksiyonlarında bozulma, kasılmalar. Bu belirtiler ortaya çıkarsa, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Yasal bilgilendirme. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amacı taşımaktadır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Yan etkiler veya şüpheli durumlar için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Reklam ve işbirliği beyanı. Bu içerik herhangi bir marka, firma veya ilaç üreticisiyle reklam veya işbirliği kapsamında hazırlanmış değildir. Tarafsız ve bilimsel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Kapanış. Eğer bu bilgilendirici içeriği faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.